Yaylalar çimen bağladınız mı? Ben askere gidince kızlar ağladınız mı?
Ben askere giderken kızlar ağladınız mı? Ben askere giderken kızlar ağladınız mı?
Ben askere gidince kızlar ağladınız.
Soğuk su başında kessek karpuzu, yayılmış yamaca koyunla kuzu. Aşık aşka gelmiş ağlatır sazı, ölmeden gelseydim bülbülan sana, ölmeden gelseydim bülbülan sana. Tepelerin karlı yamacın duman, türkü söyler sevdalılar aşıkla çoban. Derehanlarında gezsem bir zaman, ölmeden gelseydim bülbülan sana, gelseydim bülbülan sana, gelseydim.
Ee, ben Ardahan Bağdeşen Köyü'nden İbrahim Aydın. Eskişehir'de elektrik elektronik mühendisiyim. Bu köyde büyüdüm, bu köyün çocuğuyum. Ee, her yıl bu köye yaz tatilinde gelmekteyim. Yaylamızı, köyümüzü çok sevdiğim için gelmediğim yıl yoktur. Gerçek söylüyorum bunu.
Tebrik ediyoruz sizi.
Her yıl geliyorum. Hatta kendi çocuklarımı, Eskişehir'de büyüyen çocuklarımı bu yöreye adapte etmeye çalışıyorum.
Ee, bu açıdan çok tavsiye de ediyorum kendi hemşerilerime.
Örnek oluyorsunuz yani.
Ee, İstanbul'da bu bilinçli olan insanlarımız var. Ee, geriye kalanları da bu bilinci sahibi yapmaya çalışıyoruz.
Ne mutlu size.
Evet.
Niyazi Gültekin,
Kimler derler size?
Bağdeşenköy Gültekinlerden, Gültekinlerden evet.
Gültekinlerden. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür iyiyiz. Allah'a şükür iyiyiz.
Sağlık, sıhhat iyi.
Sağ çok şükür Allah'a. İyi.
Peki dışarıda yaşayan e, akrabalarınız varsa birinci dereceden onlara selam söyle.
Onlara selamımı söylerim. Bayramlar kutlu olsun.
Kimler var? Kim var mı kimseler?
Var İstanbul'da var, ne bileyim hangisini sayayım ki ben.
Herkese selam olsun.
Herkese selam olsun.
Tamam. Tamam.
Nazım Neşli.
Meşli.
Evet.
Ne nurlu yüzün var bak ya vallahi.
<laughs> İyiyim, sağ olasın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz de iyi olmanızı isterim.
Biz de iyiyiz, sağ olun.
Ha.
Sağlığınıza duacıyız.
İşte.
Nasıl geçiyor yaylada günleriniz, iyi mi?
E işte geçiyor işte. Böyle geçiyor işte. Nasıl geçiyor?
Maltalar var mı?
Var, Allah'a şükür hepsi var.
Benim yaşımı söylemem. Ben gencim.
Yok yok söyle.
Yok.
Söyle bir tane biz. seksen beş mi? E maşallah bak altmış gibi duruyorsun ya.
Ha, ama ben kabul etmiyorum da.
Söylesene. Ha kabul et.
Koşu da yaparım, senden güleş de tutarım.
Güneş de tutarsın.
Ha, ha, çıkardım ceketi.
Helal olsun. Efendim yöremizin insanı işte böyle peyniri, ekmeği doğal yiyeceklerle büyümüş.
Ha, sigara içmemişim.
He.
İçki içmemişim.
Ondan mı böyle genç?
He, vücuduma bakmışım, sağlamım.
Maşallah gençsin genç vallahi.
He.
Ben Nurettin Bilgin, Ardahan Merkez Köyü Bağdeşen'in yaylasındayız. Burası bizim. İyiyiz, sıhhatliyiz. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Mehmet Koç, Bağdaş'ın.
Bağdaş'ın hangi sülaleden?
Şener.
Koçlardan.
<laughs> Koçlar.
Koçlardan. Nasıl geçiyor yaylada günleriniz, iyi mi?
İyi, iyidir. Şükür iyi.
Maşallah yüzün kıpkırmızı bak. Yoğurdu, yağı yediğin belli.
He, yağı, yağı hiç yemiyorum.
Evet. Şey, duyduk ki bak bekarmışsın.
Ha? Bekarım. Hanım öldü daha yirmi senedir.
Evlenecek mi? Evlenmedin mi hiç?
Yok yok evlenmedim.
E niye?
Ne ne edeceğim bunlar bu yaştan sonra ne edeceğim?
Ya bu yaştan sonra lazım kad kadın. Bu yaştan sonra lazım. Evlen evlen.
E bulamıyoruz da.
Bir başkan sana bulsun bir tane evlen.
Bağdeşen Yaylası birinci yayla güzel. Her şeyi güzel.
Değil mi?
İnsan da güzel, millet de güzel, her şeyi.
Geceler biraz soğuk oluyor herhalde.
Evet. Sağlığı, hı hı. Sağlığı da güzel, sıcağı da güzel. Her şeyi güzel.
Çoluk çocuk var mı sizin?
Evet, iki oğlum var, bir kızım var.
Allah bağışlasın. Okula gidiyorlar.
Evet, kızım üniversiteyi bitirmiş. Oğlum biri Yalova'da oturuyor, biri asker.
Ben Bağdeşen köyünden Binali Koçak.
Binali Koçak.
Koçak, Hacı Binali.
Hacı Binali diye geçiyor.
Ha, Hacı Binali. Ardahan'da oturuyorum. Çocuklarım burada oturuyor. Sağlık sıhhatimiz iyi.
Yaş?
Milletimiz yaş yetmiş.
Çok iyi bir komşularımız var. Sadece mesela ufak tefek olaylar işimizde oluyor. O da normal bir şeydir.
O olur. İnsan hayatında hep olmuştur.
Normaldir.
Olacak.
Allah'a şükür olsun.
Böyle bir şapkalı amcam var. Heh.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Hoş safa bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. İyiyiz. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ardahan Merkez Bağdeşen Köyü'nde Faik Şener.
Heh. Faik Şenel.
Evet.
Bu başkanın sülalesi mi?
Evet, başkan, yeğenim olur başkanım.
Neyin oluyor başkan? Yeğenin.
He. Hı.
He, maşallah. Maşallah güzel çalışıyor.
On tane çocuğum var.
Oo, oh, maşallah maşallah.
Biri yanımdadır, dokuzu İstanbul'da, Bursa'da.
Tek evli misin?
Tek evliyim. Evet.
Başbakan üç çocuk dedi ama sen bayağı üç katına katmış.
Ya başbakanımız evet doğru diyor bir yönden. Üç çocuk da yapsınlar, dört çocuk da. Yani çocuktan zarar olmaz.
Çocuktan zarar gelmez. Ama okutmasını bilirsin.
Almanya'nın nesli kesiliyor. Çünkü yapmaya yapmıyor değil mi?
Çocuk yapmaya yapmıyor. Doğru, doğru diyor.
Çocuk iyidir. Çocuk nerede bir ağaç nasıl fidan verirse çocuk da insana öyle fidandır yani.
Ben Bağdeşen köyünden Hasan Bilgili.
Bilgili.
Evet. He, he, bilgili.
Bilgin değil yani.
Bilgi.
Bilgili he.
He.
Hangi sülaledensin?
Hem Topallardan.
Hangi Topallardasın?
Evet.
Nasıl geçiyor yaylada günler, değil mi?
İyidir, ne olacak? Dünya işi, uğraşıyoruz.
Değil mi? Arkadaş çevren de burada.
Evet.
Camiye de gidiyorsunuz.
Hepsi iyidir.
Oh.
Camiye de gidiyoruz.
Daha ne? Daha ne mutluluk değil mi?
Ee, çok mutlu, çok. Şimdi hiç yok.
Malta var var mı? Ne diyorsun ya?
Ben yazın gelirim, kışın giderim.
He. Ha sen ziyaretçisin.
Ee, e, <laughs> çocuklarım hep İstanbul'da.
<laughs> He.
Esenyurt'tadırlar.
Sen e, sen de orada İstanbul'da mısın?
Ee, he, ben İstanbul'dayım. Yazın gelirim, kışın giderim, evet.
Kışın gidiyor. Yazın orada, kışın burada, yoldayız da olduk orada.
He. <laughs>
İsmet Bozkurt.
He.
Kendim aslında yönetim kurulundayım ama biraz kaçamaklık ettim <laughs> bu sefer.
Öyle mi? He. Kenarda durdum biraz.
Biraz şöyle işte işler güçlerden dolayı bir şey yaptık.
Olsun olsun. Burası da önemli, orası da önemli. Tabii burası daha önemliyse burada dur.
Ben çocukluğum burada geçti. Başkan benim say- çocukluk arkadaşım.
Öyle mi?
Birlikte büyüdük.
Ne güzel.
Birlikte ilkokulu bitirdik, hatta ortaokulu.
Ne güzel.
Köyümüz, yaylamız gerçekten bu civarın en güzel yaylalarından birisidir. En kalabalık, hatta civarında en kalabalık yaylası. Yani mesela o radarın bulunduğu bölgeden Bilbilan'a gelirken o kalabalıkta ben Bilbilan'ı zor buldum.
Vay anam.
Böyle bir hatıram var.
He, çocukken tabii.
Evet, tabii çocuktuk o zaman. İşte yani gerçekten
Ama işte işaret yok ki yukarıda yani. Öyle bir gittiğin zaman kaybolursun. İşaret yok, bir şey yok değil mi?
evet, yok, yok.
Viraj yok, bir şey yok.
Yani hayvandan geçilmiyordu, ticaretten geçilmiyordu. E, tabii günün şartları, e, insanlardaki ekonomik durumlar işte göçe zorladı insanlarımızı, göç ettiler.
Ama şimdi geriye dönüş sanki başlamış.
Var elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Hadi özellikle de yani biz büyük şehirde yaşadığımız için, ben de Gebze'de, Kocaeli'nde yaşıyorum.
Hı.
Onu bakıyoruz yani bütün insanlarımız da köyüne, memleketine, milletine, yani buradaki insanlarına ayrı bir sevgi, muhabbeti daha da artıyor.
Kendisiyle beraber iki yıl bir e, sevdi, birbirimizi seviyorduk işte. E, sonra e, ailesinden istettim. E, ailesi de biraz karşı çıktı. E, tabii ki artık onların da küçük olduğu için bildiği bir şeyler vardır, bilmiyoruz ama e, biz de artık son aşamaya gelince de mecburen e, ya teşekkür ederiz.
Bildiği bir şeyler var. Hı. Bıçak kemiğe dayandı.
Hoş geldiniz.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bundan sonraki hayatınızda da başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hani yaylam, hani seninle yezeline yezelim. Yüz gelende döker bağlar ey gazeline hey. Gazeline ey, gazeline ey.
Atayım tutayım ben seni, şekere katayım ben seni. Helal olsun. Değerli başkanım hoş geldiniz. Evet.
Evet, dernek başkanımıza teşekkür ediyoruz. Esnaflara teşekkür ediyoruz.